Hakemler de hazır, her şey futbol için uygun. Ben spikeriniz Hasan Mustan. Yanımda sevgili meslektaşım Ali Kerim Öner var.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. O değil de maçın heyecanı beni de sardı. Müthiş bir maç olacak.
Kadrolar ekrana geliyor şimdi. Ve düdük geldi. Can. Top kapma mücadelesi. Enrique. Defans dikkatli ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Şimdi bir ara pası. Klas bir kurtarış. Kaçeridi. Tehlikeyi uzaklaştırdı savunma. Şimdi bir orta. Çaktı kafayı.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me?
Israrla sallıyor bayrağını. Karar offside. Pozisyon üretme konusunda biraz sıkıntılı görünüyor şu dakikalarda. Top kapma mücadelesi. İleriye uzun oynadı.
Devrenin sonuna en az bir dakika ilave edilmiştir.
Bir ara pası düşüncesi. İlk yarı sona erdi. İkinci yarıda tekrar burada olacağız. Tekrar kazandı topu. İleri uzattı. En geriye döndü. Kesti pası. Topu kaybettiler. Can. Kaleci panter oldu. Nefis bir kurtarış. Klas kaleciden klasına yakışır bir kurtarış. Bir kafa. İstediği yere gitmedi top. Savunma topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Top boşta kaldı. İleri uzattı. Gol pozisyonu. Güzel şut, nefis kurtarış, iki şık hareket izledik. Bir vuruş. Atak sonuçsuz kaldı. Kornet.
Hakem tereddütsüz çaldı düdüğü ve faul. Hakem ismini aldı ve sarı kartın arkasına yazdı. Gol pozisyonu. Kritik bir müdahale savunmadan ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Batshuayi. Nefis vurdu ve gol! Gol ve iki oldu. İkinci gol rakibin umutlarını çöker.
İkinci gol hocanın stratejilerini değiştirecek mi bakalım?
Kanada doğru uzattı pası. Şimdi bir ara pası. İsabetsiz bir vuruş. Öne oynadı. Bu pas tehlikeli olabilir. Gol pozisyonu. Top kimde kalacak? İleriye uzun oynadı. Gol pozisyonu. Çok kritik bir zamanlama ile kesti topu. Aradan oynadı. Atak sonuç getirmedi. Savunma tehlikeyi uzaklaştırdı. Uzaktan kalecinin önde olduğunu gördü ve sert vurdu ama sonuç çıkmıyor.
Şimdi bir ara pası. Defans başarılı. Kornet. Uzun bir top. Müdahalesi yerinde.
Devrenin sonuna en az üç dakika ilave edilmiştir.
Işıklı tabelada artı üç gösterildi. Düşürüldü orada, karar faul. Ve hakemin cebinden sarı çıktı. İleri uzattı. Tekrar yeni bir maçta görüşünceye dek her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.